Merhabalar. Yazıhane'nin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde düşünmeyi, düşünmemeyi konuşacağız. En son neyi düşündünüz? Veya ne için fazla düşündünüz? Ya da hayatınızda en düşündüğünüz konu neydi? Bunu bir düşünün. Düşündükten sonra şöyle başlayacağım. Neden düşünüyoruz? Geçmiş tarafından bakacağım ilk bölümde. Ondan sonra gelecek bakımından bakacağım. İlk başta geçmişi düşünmeyi konuşacak olursak, e, genel olarak insanlarda geçmişinde e, eğer ki yani keşkeler çok oluyor. Keşkelerin çok olmasının sebebi de şu. Eğer ki bunu yapsaydım ne olurdu? Şu an daha mutlu olur muydum? Yoksa kötü mü olurdu? Veya insanın akılda kalanlar. Hani e, atıyorum küçükken babasının annesinin bunu yapma dediği ve onu yapmadığı ve sonrasında da yapsam acaba ne olurdu diye düşündüğü şeyler. Ve geçmişimizde çok şey var ciddi anlamda. Bu sadece elli yaşında kırk yaşında yani yaşını almış bir insanın söyleyebileceği bir şey değil. yirmi yaşında bir insanın da geçmişinde çok şey var. otuz beş yaşında bir insanın da geçmişinde çok şey var bakıldığında. Ama onlar bizim için bir noktalar artık. Yani bitmiş şeyler. Üzerinde durulmaması gereken değil. Üzerinde durulup onları tecrübe sayıp ona göre yol almamız gereken şeyler. Çünkü onlara nokta değil de bir virgül olarak bakacak olursak o noktayı tamamlamak için uğraşacağız. Kendi hayatımızda uğraşmak yerine. Ve ona enerji harcamaya başlayacağız. Onun için bir şeyler yapmaya başlayacağız. Ve bu durumda bizim bu durumda bizim için negatif bir hal alacak. Ve negatif ilerleyecek. Ya önemli olan oraya nokta koyabilmek, o noktayı yapabilmek. Çünkü her birimizin hayatında emin olun keşkeler var. Ama keşkelerin yerine e, kimi zaman umarımlar alıyor, kimi zaman bugünler alıyor. Keşkeler geçer. Sen o noktaları koymaya bak derim ben sana. Eğer ki gelecek yönünden de bakacak olursak, geleceğini düşünen insan, geleceğini devamlı düşünen insan aslında bugünün de hata yapıyor. Bugünün de hata arıyor. Çünkü bunun sebebi şu. Ben şu anda mutlu değilim. Ben bugün istediğim işi yapmıyorum. Ben bugün istediğim okula gitmiyorum. Ben bugün istediğim bölümü okumuyorum. Ya bunu gelecekte değişmek üzere düşünüyor hep. Ama geleceği düşünürken de bugünü kaybediyorsun. Ve bugünü kaybettiğin için de istediğin geleceğe kavuşamıyorsun. Ya bu sebepten ötürü geleceğe bakmak, e, geleceğe nokta koymak da değil aslında. Bugününe virgül koyacaksın. Geçmişte olduğu gibi nokta değil. Bugününe virgül koy, bugününe virgül koyarsan zaten gelecekteki noktan seni bulacak, emin ol. Ve bu durumda böyle ilerleyecek. Çünkü devamlı insanlara baktığında bunu yapacağım. Bir sene sonra bunu yapacağım. İki sene sonra bu olacak. Planlama güzel bir şey. Ben planlamaya bir şey demiyorum. Veya planlama yapmayın demiyorum. Ama planlamanın içinde biraz realistik, biraz sürrealistik olmak zorunda. Ee, devamlı hayal edilen bir şey olursa o zaman bugünün gerçeğini kaybetmiş olursun.
Diğer taraftan da bakacak olursam eğer, yani genel anlamda düşünmeyi, e, biliyorum devamlı bir sıkıntı var hayatında veya devamlı bir problem var. Veya devamlı bir sıkıntı yok, bir problem de yok ama sen yaşanmış bir problemi devamlı düşünüyorsun. Bunlar illaki olabiliyor insanların dönem dönem. Yani onu değiştirebilecekken devamlı onun üzerine gitmeyi düşünüyorsun. Ya bunu ne yapacağım? Ya böyle olursa ne olur? Atıyorum yarın bir sunumum var. Sunumumda bunu mu desem? Sunum, sunumumda onu mu desem? Ya bunu desem ne tepki alırım acaba? Bunları düşünmeyi bırak. Ya çünkü eğer o sunuma çalıştıysan, yani geçmişinde ve bugününde onun için mücadele verdiysen o zaten yarın seni bulacak. O sunum sen zaten gerçekleştireceksin. Ve bu durumda böyle ilerleyecek. Sana Sahilde Kafka'dan bir alıntı yapmak istiyorum bugün. Haddinden fazla düşünmek hiç düşünmemiş olmaktan farksızdır. Yani sen birçok şeyi devamlı düşünüyorsan aslında hiç düşünmüyorsun. Çünkü gerçekleştirebildiğin bir şey yok. Çünkü devamlı düşünce gücünden faydalanıyorsun. Peki ya yaşama gücü? Yaşama gücünden faydalanıyor musun? Bunları gerçekleştirme gücü. Peki bunlara bakıyor musun? İşte bahsettiğim noktalar bunlar aslında. Bu noktalara ayak basmalısın. Bu noktalarla ilerlemelisin. Çünkü sana şunu söyleyebilirim. Bugünü yaşarken dün için keşke diyen insan yarınını kaybeder, yarın için umarım diyen ise bugününü hiç yaşamamıştır.